Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi Yüce Allah'a olsun. Salat, selam Hazreti Peygamber'e ve ona tabi olanlara olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, lanetlenmiş, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. Hazreti Âdem, genel kabule göre Hazreti Âdem ilk insan ve ilk peygamberdir. Oysa Hazreti Adem'in ilk insan ve ilk peygamber olduğu kesin değildir. Kur'an bize Hazreti Adem'i bir prototip, örnek bir insan türü olarak anlatmaktadır. Hazreti Adem'in yaratılışı. Yüce Allah, Hazreti Adem'i tek bir nefisten, yani ilk candan, cevherden, özden, insanlık özünden, insan cinsinden, insan türünden, ruh ve beden olarak yaratmıştır. Hazreti Adem'in eşinin yaratılışı. Yüce Allah, Hazreti Adem'i yarattıktan sonra, onun eşini de Hazreti Havva'yı da Adem gibi tek bir nefisten, yani ilk candan, cevherden, özden, insanlık özünden, insan cinsinden, insan türünden, ruh ve beden olarak yaratmıştır. Dolayısıyla Hazreti Havva, Hazreti Adem'den yaratılmamıştır. Bu inanış, yani Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'den yaratıldığı inancı bize diğer dinlerden ve inançlardan geçmiştir.
Hazreti Âdem ve Cennet. Hazreti Âdem cennette yaratılmıştır. İblise uyduğu için oradan çıkarılmıştır. Ancak bu cennet kıyamet koptuktan, hesap görüldükten sonra ahirette, öteki dünyada olacak olan ve müminlerin gideceği cennet değil, bu dünyada yeryüzünde olup içerisinde Hazreti Âdem, eşi, İblis yani şeytan ve meleklerin de bulunduğu özel bir cennettir. Oysa ahiretteki cennette İblis, şeytan yoktur ve ona uyanlar cehennemdedir. Üstelik ahiretteki cennet imtihan, sorumluluk, helal, haram yeri o değil, mükafat, ödül yeridir. Devamlıdır, girip çıkma yoktur. Hazreti Âdem ve Melekler. Hazreti Adem'in yaratıldığı cennette Adem'den önce yaratılmış olan melekler de vardır. Yüce Allah meleklere Adem'e secde, saygı, onun özelliklerini kabul emri vermiş. Onlar da bir itirazda bulunmuşlar ancak bu emri, secde emrini yine de yerine getirmişlerdir. Bu itiraz, halife olarak yaratılacak olan Adem'in yeryüzünde fesatlık, bozgunculuk çıkarıp kan dökecek olmasınadır. Peki melekler Adem'in bozgunculuk yapacağını, kan dökeceğini nereden biliyorlardı? Buna cevap olarak birkaç görüş vardır. Ancak iki görüş daha tutarlı gözükmektedir. Bir, Yüce Allah meleklere bunu daha evvel bildirmiştir. İki, Adem'den önce de Ademler yani insanlar vardı. Melekler bunu onlardan görmüşlerdir. Hazreti Âdem ve çocukları. Adem'in iki oğlu. Kur'an'da anlatıldığına göre Adem'in iki oğlu Yüce Allah'a birer kurban sunmuş. Bu kurbanlardan muttaki yani yaratılış gayesinin farkında olan birininki Habil'inki kabul olmuş, samimi olmayan diğerininki Kabil'inki kabul olmamıştır. Bunun üzerine kurbanı kabul olmayan kıskançlık yüzünden nefsine uymuş ve diğerini öldürmüş, öldürdüğü kardeşini yeri eşeleyen bir kargadan örnek alarak kendi elleriyle toprağa gömmüştür. Ancak kardeşini öldürdüğüne pişman olmuş, bu pişmanlığı ona fayda vermemiştir. Çünkü bir zalim haksız olarak hem öldürdüğü kardeşinin katil öldürme günahını hem de kendi diğer günahlarının cezasını cehennemde çekecek ve cenneti kaybedenlerden olacaktır.
Âdem'in zürriyeti, nesli. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah Adem ve eşinden bir erkek ve bir kadından birçok kadın ve erkek çocuklar yaratıp yeryüzüne yaydığını anlatmasına rağmen bunların Adem'in ve Havva'nın çocuklarının nasıl evlenip çoğaldıklarından bahsetmemektedir. Bu konu hakkında iki görüş vardır. bir. Hazreti Havva her batında hamilelikte bir erkek bir kız olmak üzere ikiz doğuruyordu. Önce doğanlar ile sonra doğanlar karşılıklı çaprazlama olarak birbirleriyle evleniyorlardı. O zamanlar bu kardeşlik evlenmesi haram değildi, sonradan yasaklandı. iki. Adem'den başka Ademler, insanlar vardı. Adem'in çocukları onlar ile evlendiler. Kur'an'daki gerek Adem'in eşeysiz yaratılışı ile ilgili, gerek insanın eşeyli yaratılışı, gerekse eşeysiz veya eşeyli olarak yaratılan tüm varlıkların yaratılışıyla ilgili ayetlere topluca baktığımızda ikinci şık daha tutarlı gözükmektedir. Sonuç olarak deriz ki, Hazreti Adem ve eşi Havva bir nefisten, toprağın çeşitli şekillerinden ve sudan oluşmuş bir maddeden, türden ruh ve beden olarak yaratılmıştır. Hazreti Adem ve eşi melekler ve iblisten yani şeytandan sonra yaratılmıştır. Melekler Hazreti Adem'e secde etmiş, saygı göstermiş, iblis secde etmemiştir. Hazreti Adem ve eşinin içinde bulundukları cennet, öteki dünyadaki cennet değil, bu dünyadaki özel bir cennettir. Hazreti Adem ve eşi iblise, şeytana uyarak cennetteki yasak ağaçtan yemişler ve iblis yani şeytan ile beraber cennetten çıkarılmışlar, birbirlerine düşman olarak yeryüzünün bir başka tarafına gönderilmişlerdir. Hazreti Adem Rabbinden bazı kelimeler almış, Adem ve eşi o kelimeler ile günahlarına tövbe etmişler, tövbeleri kabul edilmiştir. Hazreti Adem'in iki oğlundan biri diğerini öldürmüştür. Yüce Allah Adem ve eşinden birçok kadın ve erkek yaratmıştır. Hazreti Adem ve eşi yeryüzünde yaşamışlardır. Yeryüzünde ölmüşlerdir. Ancak nerede yaşadıkları, kaç yıl yaşadıkları ve nerede öldükleri kesin olarak bilinmemektedir.